Hoş geldin Sema.
Hoş buldum.
Bugün senin için çok değişik bir gün olduğunu düşünüyorum. Kızlar, bakalım ne düşünüyorsunuz? Buyurun.
Sadece çantanın rengini sevmedim. Bir tık daha açık olmalıydı bence rengi.
Konsept nedir?
R&B partisine gidiyorum. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyecekler ki R&B partisine elbiseyle mi gidiyorsun? Bu arada gidiliyor.
Gidiliyor.
Gidilir bence.
Siyahiler hani görüyorum böyle çok güzel giyinip çizmeler. Hatta bu çizmeyi şu şekilde de giyiyorlar. Ama ben de yakışmadığını düşündüğüm için
Bu daha iyi.
Evet, daha düşük, daha iyi.
bu şekilde yaptım.
Aşkım siyahiler neler giyiyor? Sana sen bu arada var ya tanrı olursun orada. Sen prenses. Prenses.
Sisi buyurun.
Belki bu yorumu bilmiyorum, riskli bir yorum yapacağım ama çok güzel üstündekiler. Çok yakıştırdım Sema. Çok şık görünüyorsun. Bir R&B partisinde çok güzel eğlenirsin. Hatta ben buna ne yapardım biliyor musun? Bir tanesine pembe, bir tanesine yeşil çizme bile giyerdim.
Oldu.
Tamam, peki. Abarttım o zaman. <laughs> Aşkım güzel görünüyorsun. Bence gayet güzelsin.
Hayır. Buse sen ne diyeceksin?
Ben çantanın altın sarısı dışında hiçbir problem bulmadım.
Buse mi? Begüm Bey.
Ay Begüm pardon.
Çantanın sadece sapını görmek istemezdim. Ben o altın sarısı benim gözümü rahatsız etti.
Evet. Gizem.
Beğendin yani.
Evet, beğendim.
Ben Sema'yı beğeniyorum. Benim favori yarışmacılarımdan biri ama
Ama çok önemliydi Anna senin bu yorumun bizler için.
Allah rızası için şu nedense jüriler saçın makyajın güzel dediği günden beri hep aynı saç aynı sanki sadece kıyafetini değiştiriyor Sema, o kadar.
Kafa aynı.
Şunu da açıklayabilir miyim?
<laughs> Stardom Sema.
Ben saçlarımı kaynaklı seviyorum. Çünkü saçlarım ince telli olduğu için fön hem tutmuyor hem de yapışıyor.
Hayır, saçların çok güzel kaynaksızdı.
Böyle <laughs> ıslanmış ve özleşmiş gibi.
Bu arada insanın stili vardı bak. Stil dediğin şey değişmez zaten.
Sema bakabilir miyim saçına? Bir gelir misin? Çok merak
Evet çok ince telli,
Haftanın 7 günü saçını
İnce telli.
haklı.
Bayılırım ince telli ve
aynı yapmazsın
Ve
az saça,
Bir de
arkadaşlar. Haftanın 7 günü
bayılırım.
kaynaktan döküldü biraz saçlarım.
aynı saçla gezmezsin.
En sevdiğim saç tipidir ince telli ve az.
duymuyorum.
Haftanın 7 günü böyle bir podyumda da
Kaynaklanmış mı? Bayılırım.
Şu an yok, çıkarttım toplayabilmek için.
aynı saçla gezmezsin herhalde.
Gezebilirsin. Kıyafetiyle o kadar değişiyor ki.
Orada saç hep basic, çok akıllıca bir şey bu.
Neyse gökkuşağı gibi duruyor zaten 8 renk.
Her gün Hakan Bey her gün şapkayla da çıkabilir.
Yağmur yağmış da sonra sema.
Şapka imajı vardır.
Hayır.
Benim tansiyonum düşünce böyle şekiller geliyor gözüme.
O başka bir şey, bu başka bir şey. Çıkabilirsin bu arada. Eğer hakkını veriyorsan, onun saçını elbisesine uyarladığı gibi şapkayı uyarlayabiliyorsan okey, söyle.
Söyleyeyim. Benim tansiyonum düşünce gözümün önüne böyle şekiller geliyor. <laughs> Halüsinasyon gibi.
Aynaya baktığında neler geliyor gözünün önüne?
Şu an benim de tansiyonum düşüyor. Sen de üstüne bakınca.
Senin gömleğin de bu arada öyle.
Benim şu an kelle paça,
Bu da mı öyle?
Bana sadece Hakan Bey, Sema bugün bana
işkembe bilmem ne çok severim.
Ben de çok yoruldum.
çıkmadan önce sadece sakın yeşil çanta takma dedi.
Aşağı.
Nedenini şimdi anladım.
Yo, yeşil çanta takma demedim ki.
Hadi çık gel. Gel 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 gel.
İşte sana yeşil çanta takacağım.
Ne istiyorlar Sema senden?
Ya Elif saçmaladı şu an, öyle bir şey demedi.
Kıskanıyoruz.
Keşke yeşil takmasaydın, farklı bir çanta taksaydın dedi.
Demedim mi?
Ben de yeşil çanta takmayı tercih ettim dedim.
Kim? Ben yeşil çanta mı taktım ki?
Bir de orada nasıl?
Ben yeşil çanta mı taktım?
Evet öyle, hayır dedin ki yeşil çanta olmasaydı keşke dedin.
Ne zaman?
Evet, sadece bunu söyledin, şu an başka farklı bir şey söylüyorsun.
Ben sana mı dedim bunu?
Evet.
Abi bu neler oluyor?
İnan ki sen
Bunlar hangisi doğru söylüyor?
Sema çok gerildi bugün. Sema'yı bırakın bir.
inan ki halüsinasyon görüyorsun sen şu an. Ağzımdan öyle bir şey çıkmadı.
Sen de sus. Ay.
Sema, o kadar beğendim ki seni.
Yediniz birbirinizi ya. Ay.
Yine hiç şaşırtmadın beni. Ne gülüyorsun? O kırmızı dudağın senin var ya, koparırım. Keşke seni boklayanlar senin kadar istikrarlı olabilseler hayatım. Ama küpe, senin küpeyle ilgili bir sıkıntın var. Çocukluğunda ne yaşadıysan küpeyle ilgili, bu küpe travması senin hayatında.
Küpe ve çanta.
<laughs> Yok sen beceremiyorsun, takma bence. Sen git kendine pırlanta tek taş al. Başka hiçbir şey takma. Hiç çıkarma onları. Çünkü pırlanta tek taş eşofmanla da, mayoyla da, kefenle de, gelinlikle de her şeyle olur. Anladın mı? O yüzden sakın bir daha küpe şeyine girme. Bu kadar benim.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Elbiseni beğendim. Çizmeyle uyum sağladın. İyi oldu. Yakıştı. Çantanın zinciri altın ben sevmiyorum. Çünkü çok fazla abartılı gösteriyor. Spor bir şık kombin bu.
Şurayı çok boş bulduğum için aslında hani böyle bir şey tercih ettim. Ne kadar
Orada nasıl dolduracaktım
Oraya keşke kolye
doğru bilmiyorum.
biliyor musun?
taksaydın.
Orada bir tane böyle pembe değil ama mesela mor bir deri ceket giyseydin üstünde daha iyi olurdu. O zaman oradaki durumu daha güçlü olabilirdi.
Şu ekru peluş kimin? Onu bir alabilir miyiz? Orada asılı olan.
Melis'in galiba.
Ya da ince kumaş da çok fazla yeri de yok ama ben burada ince böyle bir vatka dikerdim. Biraz daha sert dursun yani
Gel gel.
Onu
şeyde.
Ver.
aslında gittim, denedim, matkayı da taktık buraya. Hiç güzel durmadığı için vazgeçtim.
Yetmedi değil mi? Kısa mesafe.
Evet. Evet.
Anladım. Ama yani üstünde mutlaka bir şey alabilirdin.
Çok daha iyi.
Yani şeyde o zincirden ziyade daha böyle cool. Ha bak mesela şu anda peluş bile Yani böyle bir şey lazım üstünde.
Şu an zinciri de yedirdin.
Bir sar parça.
Bir omuzunu atsana şöyle. Sen de izlerken farkı gör.
Hatta bu da çok güzel olurdu.
Çok güzel oldu. Şeyi de çok sevdim buradan baktığımda oraya.
Omuzlar da koy bakalım.
İşte omuzlarına koy. Bir de böyle yürüsene. Müzik alalım mı?
Omuzlar ama çanta bak sadece aynı. Zincir içine koyalım. Çantaya böyle.
Tekrar yürür müsün? Hadi müzik alalım.
Playa y sol con mis amigos. Nenas y alcohol pa' seguir vivo. Playa y sol con mis amigos, yeah. Nenas y alcohol pa' seguir vivo. Yo sigo chileando, mi tiempo sigue vivo. Yo sigo gozando mi vida con amigos.
Evet.
Böyle gelseydin var ya bugüne kadar benden şimdi direkt 10 puan alırdım böyle gelsen.
Şimdi bu zayıf parçaları da mutlaka destekleyin bir şeyle. Eğer zayıfsa hissediyorsan zincir takma. Zincir en son takabileceğin bir şey. Çantanın zinciri.
Duruyor böyle.
Üstüne at. Bu arada hırka, böyle bol hırka örgülü bir şey de alabilirdin. Deri ceket alabilirdin, bunu alabilirdin.
Evet.
Yani bunlar biraz salaş durum yani yapman gerekiyordu düşünüyorum. Ama deri ceket nasıl? Öyle daracık değil, oversize. Böyle ekstra oversize deri ceket yani şeyde cool olacaksın diye.
Cılız duruyor diğer türlü kombin, cılız.
Aa ben de benim bir tane mor krokodil ceketim var.
Var, tabii varsa.
Yarın onu giyeceğim.
Giy. Bu kadar.
Baba bir kroko.
Bana niye bakıyorsun? <laughs>
Onun siyahı nerede acaba? Zengin yıllarımda renk renk yaptırmıştım.
Ne zaman ceket değişmeye başlayacağız?
O kürkü ver bana.
Vereceğim abi, deli mi? Getireyim yarın giy, deli mi ne?
Evet.
Sema hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni yine beğendim. Seni hep beğeniyorum ya gerçekten.
Ben sizi beğeniyorum.
Vallahi hayır ama çok yani şey stabil bir şıklığın var senin.
Bant koydum adına.
Kendi ya gerçekten ben seni hiç çok kötüsün dedim mi sana?
Ay, arabada binerken dikkat et Aslan.
Dediniz.
Gizem öyle bir bakıyor ki sana.
Neden?
<laughs> Çelme takacak.
Gizem'i de beğeniyorum.
Çelme takacak.
Ben de sizi çok beğeniyorum.
Ama Gizem'e de kötü şey. Ama ben Sema'yı bilmiyorum. Sana çok kötüsün Sema dedim mi?
Sadece doğum günü konseptinde.
İlk gün bir her yeri açtın falan dedim.
Evet, bir de o gün.
Ama onun dışında hep beğeniyorum ben seni. Senin bence kendine has bir çizgin var. Oradan da devam et. Ama bu küpe konusunda da Hakan'ı <laughs> dinlersen süper olur. Güzelsin.
O zaman bitti mi aşkım?
Evet.
Al sana bir 7. Çok isterdim sana daha yüksek vermek.
7.
7.
Teşekkürler.
Me tienes loco enamorado, como un niño siempre ando ilusionado. No. Baby, si me lo permites, yo estaré siempre a tu lado. Ven y vámonos, juntos solo vámonos. Los labios rozándose tiernamente mirándonos, así que solo baila.
Baila conmigo, solo a ti te necesito y solo baila, baila conmigo, baby, tú eres mi delirio y solo
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Var mı yorum yapmak isteyen?
Konseptin ne?
Benim aslında iki tane konseptim var.
İki. Neden iki?
Evet. Oradan oraya gidiyorum.
Ha.
Biri çocuk dergi kapağı, diğeri de klip çekimi.
Çocuk dergi.
Evet.
Çocuk musun?
Yani çocuk 15-16 yaş grubu.
Ergen diyoruz ona.
Z kuşağı.
Yani Z kuşağı sonuçta.
Z kuşağı.
Ergen diyoruz ona.
Ha, teenage bir görüntü yaptın, okey. Ona göre mi yorumlu? <laughs> Araştırdığın çok belli. Ben bu look var. Z kuşağında sana oldu mu bilmiyorum. Kendi üstümde hayal ettim. Bende de çok komik olurdu.
Sonuçta 31 yaşındayım, Z kuşağı.
Evet, araştırarak yaptığın belli. Bence çaba göstermişsin. Ben çoraplarını çok beğendim. Eteğin ne olur mu ondan emin değilim. Bu ayakkabılar da çok var. Yani ben Z kuşağı olarak <laughs> söyleyeyim. Var, ben de kullanıyorum. Güzel. Eteğin sanki olmamış. Onu söyleyeceğim. 15 yaşına göre olmuş mu orasını bilemeyeceğim. Bu kadar yorumum. Teşekkür ederim.
Söyle Elif.
Ben kostümüyle ilgili yorum yapmayacağım, kıyafetiyle ilgili. Sema'nın bizden bir şey gizlediğini öğrendim dün.
Ne?
Aa, ne ya? Neymiş o?
Yani gizlememiş de olabilir ama hiç bunu söylemedi Ve Funda burada bu kadar konuşulurken evlilik programına katıldığını Sema'nın hiç söylememesine çok şaşırdım.
Ne?
Sema
ve çok
Niye söylemeyeyim ki, Sema Hane yazınca zaten çıkıyor yani kocaman.
Sema söyledi Elifciğim.
Söyledi, gösterdi
Bana gösterdi.
Ne kadar yer yandı. Evlilik programı kadar ne olacak şimdi?
Yani ben ilk defa dün tesadüfen gördüm ve gerçekten hani şey için bunu söylemiyorum, yanlış anlama. Hani
Niçin söylüyorsun burada bana söylemeyip burada sanki özel önemli bir şeymiş gibi patlatma.
Söylemiş.
Zaten öyle.
Bize benim konum patladığında Sema dedi ki sen iyi.
Yok, yani.
Burada patlayan Elif mi oldu ya?
Hakan Bey görmenizi ve izlemenizi istiyorum. Yani şey için söylemiyorum. Yani gerçekten çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Tamam, göster.
Sarışın.
Hakan Bey, ilk benim bu konum patladığında dedi ki ne var ki dedi, bak ben de böyle böyle isim verebilirsek de verebilirim.
Çok eğlenceli
Bana açık açık gösterdi, hatta yarışmadaki resminde gösterdi.
Allah!
Elif bu sen misin?
Hayır Sema ya.
Bir de Caner'e talip çıkmış.
Ya bu kadarını nasıl buldunuz Allah aşkına? Ben
Ya hayır Sema ya.
Burada da şey, orada elimde mavi şapka duruyorum da orada bir tane Krem Türkiye diye başka bir yarışmaya katılmıştım orada da.
Bir dakika, bir sakin.
Ne zamandı bu?
Seviyorum ama ben böyle.
Evlilik mi?
Ne zaman?
Evlilikte çok durmadım.
Ne?
Evlilik programında çok durmadım ama Frame Türkiye diye bir yarışmaya katılmıştım. O da böyle farklı bir konseptti.
Bir tane de video var.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır.
Farklı şehirlerde işte bir AVM'nin içinde bir odada işte 4-5 kişi kalıyoruz. Yarışıyoruz falan. O da farklı bir konsept ama ben
Sema, burası ne zaman yaptın?
Sen yarışmaları mı seviyorsun? Yani bir yerde ne olursa fark etmez.
Ben seviyorum.
Bu başka biri gibi
Hayır, ne olsun da yarışma olsun.
Bu nasıl kötü bir görüntü?
Ay bu sen olamazsın ya şu pembeli olan.
Şu an o kadar iyi görünüyorsun ki hayatım. Orayla hiç alakan yok.
Sema ne zamandı ya? Ne zamandı bu?
Çok eski. Yani 21.
Kaç sene?
Senin burnun estetik.
22 yaşında. Evet, iki kere yaptım.
Yani 20 sene önce.
İki kere.
Bir şey sorabilir miyim?
Orada da yapılı bu arada.
Ay, iyi ki yaptırmışsın.
Çekim Mavi.
Gayet de okey yani. Burada hiç güzel değilmiş burnu.
Sema bir şey söyleyeceğim. 20 sene önce şu anda daha genç görünüyorsun biliyor musun?
Aynen öyle. O saç senin
11 yaşında mıydın?
Yani 21-22 yaşları.
10 sene önce.
Şu anda da ben sadece hani burnumu ya da dudaklarımı yaptırayım değil, cildime de yaptırıyorum bu arada.
Hayır tarzından şeyde, tavrında çok daha genç ve daha şeyde görünüyorsun.
Şu başka biri gibi, mavi olan. Aa, bu dans.
Fena dans.
O dansı ne
Ya Sema bu ne ya?
Yap bir daha yap.
Hadi yap aynısını. Dansını da evrim geçirmiş.
Sema sen ünlü mü olmak isterdin?
Sema sen emlakçı mıydın?
Emlakçı mıydın Sema?
Baba mesleği eskiden. Annem.
Evlenmek mi isterdin yoksa ünlü mü olmak isterdin?
O dönemler evlenmek istiyordum. Tamamen <laughs> yaşıma veriyorum onu. Şu an hiç istemiyorum.
Tamam, olabilir.
O kadar nefret ettim erkeklerden.
Tamam. İnsanlar ya büyüyünce değişiyor.
Çok güzel
Herkesin de geçmişi burada o kadar pırıl pırıldır ki eminim yani. Şimdi Sema'nın geçmişine döndük.
Bir şey söyleyeyim mi? Elif burada sen onu patlatacakken kendin patladın.
Elif'te sende bir şey var mı?
Ben eskiden tesettürlüydüm, kapalıydım.
Ay, o kadar.
Onun dışında ama ben de büyük bir değişim yaşadım. Hepimiz yaşadık.
Hayır, biz de Elif hakkında bir şey
Tamam, alalım bence videoyu.
Ben bu arada gerçekten çok hani eğlendim, güldüm. Sema'nın şeyine dayanaraktan, hani samimiyetine dayanaraktan bunu Sema'ya şu an söyledim.
Aynen öyle hiç. Sema çok coolsun.
Tabii canım, evet.
Çok hoşuma. Sema sen çok hoşuma gidiyorsun benim biliyor musun? Kendine olan güvenin, cool halin. Umarım beni şaşırtmazsın.
Ya çünkü- Çünkü bu hayatı ben yaşıyorum, bana şey oluyor Olmuyor yani.
Yani oradan buraya gelmek de bir şeydir bu arada. Yani o görüntüden bu hale gelmek de bir şey.
Çok büyük Benim de ne bir görüntülerim var. Baktıkça kusmak istiyorum kendime.
Benim bu arada o zamanlardan kalma hala fanlarım var. O resimlerim sosyal medyada zaten var. Rahatsız olmuyorum.
Okey gel aşkım böyle. Ne söyleyeceksin söyle.
Çantasından gerçekten <laughs> nefret ettim, hiç sevmedim. O kadar güzel kombinleri yapmışsın, dün alışverişteydin, hepsini aldın. Allah aşkına bir tane kalpli bir çanta bulamadın mı? O kadar kalpli diyorsun ya da düz bir çanta.
Kalbi önünde
15 yaşındaysa o saç 15 yaş saçı değil. Ben 3 yaşındaki yeğenime yapıyorum o saçı.
Saçımı saçmalama.
Ve hepsi birbirinden alakasız yani.
Çok trend. Herkes yapıyor.
Sen kendi saçına bak. Senin saçının aynısı.
Ama benim saçımın konsepti var ve Emma'nın saçı bu. Normalde ayın yaptığı saç da Emma'nın saçı baharat kızlarım bu
Ben bu saçı dergi kapağında gördüm.
Sen bir sus Funda be.
arada.
Bir sus be.
Evet, yoruma dönüyoruz.
Evet Ivana.
Ayaklarım karıncalandı.
Sema hoş geldin.
Hoş buldum.
Yorumu zaten yapacağım.
Ben çok beğendim seni. Z kuşağının tamamının bu tarzını ile çok sık sık görüyoruz. Cool bir tarz. Gece de bir yere çıkabilirsin, kulübe de gidebilirsin. Aslında gençler de bu tarzdaki dışarıda gündüz de görebiliriz. Saçları, bu saçları da eski saçlar ama Z kuşağı da kullanıyor. Bu model çok eski de.
Hı hı.
Rock punk gibi tarzındaydı ama Z kuşağı da kullanıyor. Çoraplarındaki, kalplarında, her şeyinde böyle bir uyum sağladın. Yani kalpli çanta ben görmek istemezdim çünkü zaten kalpları her yerde var.
Kalp kusacağız.
<laughs> Her yerde kalplar olduğu için. O gülen yüzü bana hoşuna gitti. Orada taş olduğunu hoşuma gitti.
Bayıldım ben ya.
Çünkü rugan ve taş çok iyi birbirine match ediyor. Botlarından belki biraz daha şeyde ne bileyim biraz daha kalın topuk böyle biraz postal gibi tarzında bir şey daha iyi olurdu. Ama iyi görünüyorsun Sema.
Teşekkür ederim.
Aslan.
Semacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Ivana'ya %100 katılıyorum. Ben de çok beğendim seni. İlk, yani bence oradakilerden, oradakilerin içinde en iyi gözükenlerden biri sensin.
Evet. Şöyle bakınca.
Her şeyinde bir ayrıntı, bir detay var. Saçın, evet senin saçın, yani senin tipindeki bir kadının saçı değil ama zaten burada konsept olduğu için önemli olan.
Z kuşağı olduğu için.
Yani suratına çok mu yakışmış o saç? Hayır ama konsepte ve kıyafetine çok uygun.
Bence pek de yakışmadı ama.
Ha?
Yakıştı.
Yo, bu etek gayet yakışmış. O çorap da yakışmış. Ben Funda'ya hiç katılmıyorum. Ben çantana bayıldım. Ben yani bu çantadan başka ne görmek isterdin deseler tamamen bunu görmek isterdim. Başka da hiçbir şey görmek istemezdim.
Çok iyi oldu.
Çok çok güzel. Justin Bieber'ın bir markası var. <laughs> Onu hatırlattı bana.
He.
Gayet cool insanlar falan kullanıyor bu şeyleri. Yurt dışını biraz araştırın. Gayet güzel gözüküyorsun. Ben çok beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Şimdi benim şıklık anlayışım buradan çok uzak olduğu için
Y kuşağısın canım benim ondan dolayı.
hani yok benim,
Her şey denilmiş.
Ben de Y'yim değil mi? Y'yiz biz hepimiz.
hayır şöyle bir şey var. Ben daha sade bir cool'luğu sevdiğim için şimdi ben mesela burada bu etek bana fazla geliyor ama senin konsept yani Z kuşağı dediğin şey evet bunu böyle kombinliyor.
Takla.
Bu arada üstündeki parçalar ceketin, tişörtün, çantan üçü mesela siyah jeanle giydiğinde bence nefis. Ama hepsi bana bir arada fazla geliyor. Ama maalesef kendi kişisel beynimin dışına çıkıp şu an Z kuşağına bakmam lazım. Evet o zaman doğru duruyorsun. Hemen puanlarımızı da verelim.
Keşke ateşe çağırsaydık bu programda.
Aa evet.
Jüri olsun.
Benim çocuklarım da Z değil mi şu an?
Keşke.
Evet, 2018.
Z.
Kesin bana 10 verirdi.
Sen
Bilmiyorum. Bir günde çağıracağım gelsin.
Ben de alacağım çocuklarımı, geleceğim.
9.
Teşekkürler.
Aslan
8.
Teşekkür ederim.
7.
Sigo siento el fuego.
Recuerdo tus labios con sabor a coco cuando me besabas. Recuerdo también cómo el merengue conmigo bailabas. Tu cinturita me tenía loco cuando caminabas.
Sema benden.
Ben daldım çikolata yiyip mesaj atıyorum.
Boluyor şu anda çikolatadan ama hakikaten teşekkür ediyorum.
Bana yandım, yandım.
Haftaya Yandım, yandım.
Çıkar aşkım.
Çıkartayım mı? Emin misin?
Çıkar şöyle bir görsün.
Sema
Ekran güzel görsün.
Yok, bir şey de yok da.
Sema benden ilham almış, ona göre yorum yapın.
Artık yani look'u değiştiriyoruz.
Böyle bir tane fırlatırım kötü yorum yapın.
Yapacak bir şey yok.
Ne?
Aşkım sen söylemedin, ben kendim söyledim zaten.
Sema benden ilham almış. Giydim ya yeşil, yürüyemediğim kıyafet var ya.
Ne alakası var be?
Yeşil giydim ve siyah pantolon. Yani yürüyemediğim ilk gün yok mu?
Ben de yarın Ivana'dan ilham alacağım giyinirken.
Bak yürüyor ama ben yürüyemiyorum. Gördün mü?
Ne?
Sema Doğan demek istiyorum şu anda. Bu kadar özentilik olmaz gerçekten.
Benimki daha yüksek.
Özenti olsaydım renklerine kadar aynı yapardım.
Evet, iğrenç, bir daha giyeceğim.
Beğendiğim için, beğendiğim için.
Rengine kadar Aslan Hanım'ın ayağındaki ayakkabıya kadar taklit etmişsin ve gerçekten çok taklit ve komik duruyorsun.
Hayır, seninki daha disko topu gibi. O çok kaliteli yeşil bir şeydi.
Ay, bir havaya girdim
Bunun neyi kötü peki?
Hayır canım, öyle şey olur mu ya? Şaka yaptım.
Yeşil böyle şey
Hayır istediğinizi söyleyin.
Az sonra ben yorum yapacağım zaten, göreceksin.
Bu disko topu gibi.
Ne kadar ayıp. Aslan Hanım çok güzel taşımış, disko topu gibi duruyor.
Ama Aslan Hanım'ınki payetli değil diyorum, ben yanlış hatırlıyorum.
Benimki kına yeşili gibi bir şeydi.
O yeşil, evet.
Beni de biri giydirdi sonuç olarak, istediğinizi söyleyin.
Yok hayır gel.
Model güzel, kumaş kötü bence.
Der ya.
Fikir olarak Aslan Hanım'dan esinlenmesi bence gayet güzel bir şey.
Yani örnek almam güzel bir şey
Kesinlikle.
Bence çok güzel bir şey yani.
yani. Keşke siz de biraz alsanız.
Bir yerden vurmaya çalışıyorsunuz ama yanlış yerden vuruyorsunuz. Bence gayet güzel bir fikir.
Ya bir yerden model alacaksa bir kalem etek de giyebilirdi.
Ne güzel konuştun be
Hani de ki ben beğenmedim, yakıştırmadım de
Farklı bir şeyle
Model güzel, kumaş kötü bence.
onu anlarım yani. Yok özenti falan çok saçmaladınız şu anda.
Siz de özenin de biraz daha iyi giyinin.
Peki Elif Hanım.
Ay bana bir havalara girdim.
Değil mi? Ay.
Bence de kesinlikle Aslı'nın Elif'e örnek alması lazım.
Allah rızası için Aslı Hanım.
Ne bir daha söyle.
Bence de kesinlikle Prensesin Elif'e örnek alması gerekiyor bu kadar saçmalayacağına prensesin.
Bir dakika, ne?
Yok canım, onun benim örnek alması.
Keşke siz de örnek
Sizin prensesle aranızda ne oldu? Bu savaş neden?
Çünkü çok gereksiz yorumlar yapıyor. Doğru yorum
Dışarıda benim TikTok'uma atlıyor, burada böyle yapıyor. Ben de anlamadım. Geliyorum aşkım diyor.
Yanlış yorum yapıyorsun çünkü.
Ne yapıyorum?
Ne oluyor? Gel hadi gel. Kim konuşmak ister önce?
İstersin sen.
Ben. <laughs> Hoş geldin Semacığım.
Hoş buldum.
Ama boş geldin.
Şimdi ben...
Şimdi bu kıyafetin evet benden ilham almışsın. Teşekkür ediyorum öncelikle. Buradan Derya'cığıma da teşekkür <laughs> ediyorum. Son derece güzel. Sevgili Züleyha Kuru'nun bir parçasıydı.
Eseriydi.
Eseriydi aynen. Tabii o eserle ben yürüyemedim, o ayrı. <laughs> Yani o ayakkabı.
Hayır, bu çok gayet güzel taşıdın.
Aşkım sen izlemedin herhalde ilk bölümü.
Nasıl yani?
<laughs>
Güzel ya.
Ne dedi?
Güzel taşıdın. Yürüyemedim diyorum. Hadi taşıdık da.
Hayır, topuk ayakkabıdan dolayı.
Ama hayır, sakın yürüyüşünle ilgili bir şey söyleme. Olay yürüyorsun.
Tamam, ayakkabı zor o stilettolar yürümek.
Daha iyi yürüyen bir kadın görmedim Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Ben de. Şimdi baktığım zaman <laughs>
Olay, laf ettirmem.
Yorumları okudunuz mu?
Sence okumadan mı konuşuyorum?
ya bana neler, bana bırak oraları arkadaş.
Bir tanesine çok güldüm. Sırtına kürekle vurmuşlar.
<laughs> Ama o kadar haklılar ki bak hiçbir şey denilmez. O kadar haklılar ki bir daha da tövbe ettim o ayakkabıları giymem. Kim kötü dedi bu kıyafete?
Kötü demedik Aslan Hanım, taklit dedik.
Hayır, kötü diyen yok.
Ay keşke kötü deselerdi, neler söylediler.
Ha, okey. Ha, bilmiyorum. Yani bana kötü gelmiyor çünkü gerçekten benle alakasız.
Taklit özenti dedim, kötü demedim.
Aşkım keşke sen de Aslan Hanım'a özensen de biraz.
İşte Aslan Hanım'a özenmem için o kadar zayıflamam lazım.
Aa, sanki kötü birini örnek almışım gibi özenti falan yani.
Geç Sema, jüri koltuğuna otur bir de istersen, gaza gelme.
Çok saçma, özeneceğim tabii. Kime özeneceğim yani?
Aynı tarz giyindin diye iyi durduğunu sanma, iğrenç duruyorsun.
Özeneceğim, beğeniyorum.
Kötü bir replika.
Kötü bir replika <laughs> diyor.
Alışmış sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorsun Gizem bu arada.
Aynı şeyi söylemedim.
Çarp ağzına çıkışta.
Aman aman.
Yapmayın, yapmayın fiziksel şiddet, no.
Aman. Aman.
No şiddet.
Bence kötü durmuyor bu arada. Ya gerçekten benle alakasız.
Yok, kendileri çok iyi giyiniyor ya, o yüzden.
Benle alakasız. Şimdi konsept vatka. Bu bluz gayet vatkalar sivri, güzel. Hani parlaklığından çok emin değilim bunun böyle bu kadar payetli oluşundan. Normal herhalde suni deri.
Emin olduğun yerden yürü.
Suni deri <laughs> bir pantolon. Stiletto yani çok güzel gözüküyorsun. <laughs> Ya çok güzel gözüküyorsun diyemeyeceğim ama kötü gözükmüyorsun. Yani averajın gayet üstündesin benim için.
Şimdi senin galiba biz bir tarafını kaldırdık. İyisin, iyisin, iyisin. Artık standart, senin standardın beni sıkmaya başladı.
Evet, daha güçlü giyinmeye başladılar arkada bir de.
Evet ve sen bir rahatlamaya başladın.
Farkındayım.
Bence bir kendine gel. Gerçekten kendine gel. Sen benim için burada olması gerekenlerdensin ama ertesi gün, yani yarın geldiğimizde bu fikrim hemen değişebilir.
Benim için de.
Özellikle kıyafet konusunda, giyim ve stil konusunda çok hassasım.
Seni bu kadar desteklerken bir anda hiç tanımıyormuş gibi olabilirim. Ve bu senin sayende. Senle alakalı. Elif'e 10 verebilme ihtimalimi... Dün sana 9 mu 8 mi verdim Melis? Kaç verdin?
8 10.
8 ya da 9. Melis'e bunu verebildiysem, Elif'e 10 verebildiysem sana da 1 veya 0 verebilirim ona göre. Ivana.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben de kombini beğendim. Gayet de yakıştı. Tek şey deri yerinde kumaş olsaydı pantolon daha iyi olurdu.
Kadife olsa.
Benimki kadifeydi bu arada.
Kadife ya da- Ha. Ya da yani mat bir kumaş olsaydı, yani krep ya da neyse herhangi bir tok kumaş olsaydı daha iyi olurdu.
Benim kadifeydi.
Çünkü pırlantı ve deriden biraz fazla yarışıyor birbirine. İkisini de aynı anda çok fazla tercih etmiyorum ben. Ama kombin olarak güzel görünüyorsun.
O zaman puanlarımız konuşsun.
Verdim ben.
Çevir o zaman.
6.
Ivana sen. Ben vereyim o zaman. 3.
6.
Teşekkürler. Aldım ben mesajı Hakan Bey. Teşekkür ederim.